Selamlar arkadaşlar. Çiğ mi? Pişmiş mi? Pişebilmiş mi? Pişebiliyor mu? Pişirebiliyor mu? Gibi soruları yanıtlamaya çalışacağım. Bilimsel bir araştırma anlatmayacağım çünkü bazıları pişmiş, bazıları çiğ diyor. Tamamıyla kendi tecrübelerimden yola çıkarak kendi uyguladığım teknikleri sizlere aktaracağım. Şöyle ki efendim, ben karbonhidratları çiğ tartıyorum. Yani yüz gram bir pirinç tarttım, attım onu tavaya, suyunu döktüm üstüne, pişirdim, mideyi indirdim, iki yüz elli gram oldu o yüz gram. Midemde iki yüz elli gramlık bir besin var. Ama yüz gramlık bir besin değerini senin vücudun emiyor. Çünkü yüz elli gramı su, su çekti o. Buraya kadar anlaştık. Su çeken besinleri çiğ tartıyoruz. Suyunu salan besinleri peki nasıl tartıyoruz? Suyunu salan besinlerde de ne yapıyoruz? Suyunu saldıktan sonra, piştikten sonra tartıyoruz. Değil mi?
Evet.
Bu kadar basit. Yani yüz gram bir et tarttın, pişirdin onu, otuz gram suyunu saldı, yetmiş gram kaldı. O yetmiş gramı benim için önem arz ediyor. Geri kalan otuz gramı su olan yer benim için önem arz etmiyor. Yani vücuduma yetmiş gramlık protein alıyorum ben. yüz gramlık protein almıyorum. Ben bir kilo gidip kasaptan tavuk aldığımda üç yüz dört yüz gram da suyunu da almış oluyorum. Adam sana pişirip tartamaz ki. Umarım anlaşabilmişizdir. Su çeken besinleri çiğ, su salan besinleri pişmiş olarak tartın. Kolu otuz dokuz kırk santim civarında kalmış arkadaşlara da önerimdir. Tavuğu pişirerek yemeye başlarsanız, yani pişirdikten sonra tartarsanız, yani çiğden beş yüz gram değil, pişmişten beş yüz gram tavuk yersen sen yüz gram protein alırsın. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi kolu otuz dokuz kırk santim kalmış arkadaşlar bir denesin. Pişmiş olarak tavuğu tartsınlar. O şekilde gramajlarını alsınlar. Eminim birkaç ay içinde en az yarım, belki de bir santim ölçü alacağını garanti ediyorum buradan. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.